Barış Ürkün'le birlikteyiz. Tekrar merhaba diyelim Barış Bey'e. Duyuyor musunuz beni?
Şu an duyuyorum.
Tamam.
Tekrar merhaba.
Merhaba. Şimdi enerji fiyatları diye okuduk bütün haftanın stresini. Ee, ne durumdayız? Haftayı ne şekilde kapatıyoruz? Daha yüksek enerji maliyetleri acaba küresel ekonomi için ne anlama gelecek? Ama daha doğrusu bizim programımızın gündeminde piyasalar olacağı için piyasalar için ne anlama geliyor bu süreç?
Yani tabii piyasalar için e, anlama gelen, e, ne anlama geliyor dediğimizde baktığımız şey tabii ki risk iştahındaki e, düşüş, yani riskli varlıklardan biraz e, çıkış olarak ve güvenli varlıklara doğru biraz geçiş olarak yansıdığını görebiliyoruz. Yani son bir haftadaki hareketlere bakarsak eğer, işte şu anda da mesela hala e, satış yönlü hareketler izliyoruz Amerikan vadelerinde. Avrupa'da da yine o şekilde bir satış eğilimi var. E, tabii bize de yansıyor bu. Tabii küresel çapta e, yani gündemimizin yeni e, konusu herhalde daha çok konuşacağımız herhalde günden güne. Çünkü artık yavaş yavaş hani kış da yaklaşıyor. E, şimdiden işte Çin'deki elektrik kesintileri, İngiltere'de işte akaryakıt e, istasyonlarındaki kuyruklar, e, işte yani arz aslında üretim olsa da onu dağıtacak kamyon şoförünün bulunamamasının etkisiyle oluşan bir arz kesintisi doğal olarak enerji maliyetlerini yükselten bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. O açıdan da bunun yarattığı tabii ki etki enflasyon olarak değerlendiriliyor tabii ki ve enflasyonun da geçici olduğuna dair açıklamaların gelmesine rağmen bu oluşumların devamı doğal olarak büyümeye yavaşlatıcı etki olarak biraz algılanmaya başladı son zamanlarda. E, tabii ki bu enflasyon yükselişi artı büyümedeki yavaşlamanın etkisi e, biraz daha işte yatırımcıları işte uzunca bir zamandan beri yükselişine devam eden hisselerde biraz daha kar satışına doğru yönelttiğini düşünüyorum son zamanlarda özellikle. E, tabii bir de buna e, yükselen enflasyon nedeniyle e, merkez bankalarının işte bu başta tabii ki F E D e, varlık alımı azaltılmasına yönelik e, adımlarını yaklaştırması, e, bu da tabii doğal olarak faizlerde yükselişe neden olması, kısa süre içerisinde yükselişler gördük. E, bunun da yarattığı bir etki tabii ki e, özellikle riskli varlıklar üzerindeki satış baskılarının artmasına neden olduğunu görüyoruz. Yani böyle bir e, görünüm içerisindeyiz ve işte sonbahar e, aylarındayız ve yavaş yavaş kış aylarına doğru girdiğimiz noktadan itibaren de e, enerji e, konusunda e, bu dar boğazların, bu arz kısıntılarının e, giderilmemesi durumunda e, daha yüksek fiyatlara doğru herhalde hazırlanma e, aşamasına geçeceğiz. Enerji maliyetleri açısından baktığımızda. Çünkü bunun özel, özellikle fiyatlama yansımasını İtalya'da mesela gördük. yüzde yirminin üzerinde yüzde otuza yakın e, elektrik zammı, işte doğalgaz zamları gelmeye başladı. O açıdan bunların küresel boyutta bir enflasyon etkisini göreceğiz gibi. Özellikle bu da e, varlık fiyatlamalarında özellikle e, hisse senetlerine doğru bir olumsuz etkisi oluşturacakmış gibi görüntü arz ediyor gibi bu açıdan e, yorumlayabiliriz diye düşünüyorum.
Petrol fiyatlarına bakalım. yetmiş yedi dolar civarında bir Brent petrol var. Ne olacak? Yani daha yüksek rakamlara hazır mı olalım? Yoksa buralarda kalabilecek bir ihtimalden bahsetmek mümkün mü?
Evet.
yetmiş sekiz dolarmış.
Tabii şimdi Yani şu son birkaç e, yani güne bakacak olursak yani petrol fiyatları seksen doların e, civarlarını test etti yani Brent petrol. E tabii az önce konuşmuş olduğumuz nedenler burada tabii ki önemli e, yükselişteki etkenler oldu. Yani enerji konusundaki kısıntıların devam etmesi, yani petrol e, ve aslında şunu da söylemek lazım. Yani Covid on dokuz kaynaklı e, yaşanan o yoğun e, kısıtlamaların kaldırılmasından sonraki süreçte başlayan ekonomik toparlanma neticesinde e, doğal olarak güçlü bir enerji e, tüketim e, konusunda bir talep de meydana gelmeye başladı. Ve bunu da sağlayacak olan arz yönlü e, tarafta da e, belli başlı e, doğal felaketler olsun, işte kasırgalar olsun, işte Meksika'da mesela kısa süre içerisinde yaşanan e, ve diğer başka faktörler nedeniyle üretimin yeterli miktarda e, sağlanamaması nedeniyle stokların beklenenden daha düş, yüksek düzeyde azalması nedeniyle yani e, talebin karşısında arzın zayıf kalması nedeniyle oluşan bir ciddi bir yükseliş e, durumu oluştu. Şimdi tabii e, bakıyoruz son günlerde gelen birkaç haber var. Mesela işte Amerika'da işte Biden'ın devreye girerek işte petrol fiyatları konusunda mücadelede bulunması, yani müdahalede bulunması. İşte OPEC tarafının önümüzdeki işte pazartesi günü gerçekleşecek toplantısında e, bir e, arzı arttırıcı bir, daha fazla üretimi arttırıcı bir hamle atıp atmayacağı. E, bunlar aslında son birkaç gündür gelen haber akışları arasında ve e, bu haberlerin gelişiyle aslında petrol fiyatlarında bir miktar da olsa aşağı yönlü bir hareket meydana geldi. İşte petrol stokları verisinin de hükümetin açıkladığı resmi stoklardaki artışın da biraz etkisiyle petrol fiyatlarında biraz aşağı yönlü hareketler meydana geldi. E, ama tabii e, talep daha güçlü kalmaya devam ederse, işte bahsettiğimiz bu e, enerjinin arzı konusunda e, sıkıntılar devam etmeye devam ederse eğer, yani burada OPEC'in atacağı adımlara tabii bakmak lazım. Ne kadar artıracaklar ve bu e, devam eden talebi karşılayacak düzeyde olabilecek mi? Bence biraz buna bakmak gerektiğini düşünüyorum. O yüzden önümüzdeki süreçte e, petrol fiyatlarında kışın da yaklaşmasıyla ve bazı tahminler yapılıyor. İşte kışın oldukça sert geçebileceğine yönelik dünya genelinde. E, tabii bu doğalgaz maliyetlerini de arttıran bir unsur. Doğal olarak petrol fiyatlarına da yansıyacaktır. E, ben bunların etkisiyle petrol fiyatlarında zaman zaman işte geri çekilmeler olsa da OPEC'in adımlarına rağmen e, sanki yukarı yönlü hareket eğilimlerinin bir adım daha ön planda kalabileceğini düşünüyorum. O açıdan seksen dolar civarını, yani seksen seksen beş dolar civarını bir önemli bir direnç bölgesi olarak izliyorum bir süredir. Yani bunun üzerinde kalıcı olmaya başlarsa artık herhalde üç haneli rakamları yavaş yavaş konuşmaya başlarız e, bu gidişatla, eğer böyle devam ederse e, diye açıkçası biraz e, düşünmeye başladım ben.
Bu hafta dolar endeksinde doksan dördün üzerine çıkmak da ilginçti. Dolar değer kazanıyor. Burayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii doların bence yani iki tane ana nedeni var yani yükselişindeki oluşmasında. Bir tanesi e, Fed'in işte geçtiğimiz hafta, birkaç hafta önce işte toplantısı sonrasında ortaya koyduğu varlık alım azaltımına başlayacağına dair daha net bir mesajın gelmesi. Yani Kasım ayında işte takvim belli olacak büyük ihtimalle, hani bir şey, herhangi bir şey değişmez. Mesela önümüzdeki hafta istihdam verisi var.
Yani ona da biraz değinmek lazım aslında. Yani istihdam konusunda artık eskisi kadar çok güçlü bir toparlanma beklemiyorlar. Yapmış olduğu Powell'ın açıklamalarından bunu gördük. Hani makul ölçüde bir toparlanma bile yani varlık alım azaltılmasına başlaması için Fed'in e, imkan dahilinde olacak gözüküyor. E, böyle bir sonuçla birlikte e, buna doğru yaklaşması ve aslında işte Fed'in yetkililerinin tahminlerine bakıldığında faiz artırımı ile ilgili beklentilerinde biraz daha işte güç kazanması, işte enflasyonun hızlı bir şekilde yükselmesi ve bu devam edecek olursa belki bunun etkisiyle istihdamdaki toparlanmayla beraber faiz artırımının beklenenin daha kısa sürede gelebileceğine ilişkin beklentilerin de güç kazanması son zamanlarda ben bunun biraz dolara doğru geçişi meydana getirdiğini düşünüyorum. Bu birinci neden. Bir diğer neden de işte faizler de yükseldi zaten. Onun da etkisini gördük dolar üzerinde. Diğer neden de son günlerde yaşamış olduğumuz ekonomik anlamdaki global ölçekteki o güçlü desteklerin sona ermesinden sonraki süreçte, yani kovid on dokuz kaynaklı destekler sonrasında e, ekonomik toparlanmanın işte yaşanan bu tarz krizler nedeniyle yavaşlayabileceğine dair görüntünün biraz daha güvenli varlık tarafına doğru geçişi yaratması ve bunun da ben dolara doğru geçiş nedeniyle bundan dolayı oluştuğunu düşünüyorum. O açıdan yani bu çift iki etkinin e, dolar endeksinde doksan dört seviyesi üzerine doğru bir geçişi meydana getirdiğini gördük. Yani uzunca bir süredir zaten doksan dört seviyesini göremiyorduk. Yani doksan dört üzeri seviyeleri göremiyorduk. O açıdan burası biraz önemli. Yani doksan dört üzeri tut-, tutunma devam ederse önümüzdeki hafta dediğim gibi tarım dışı istihdam verisini mesela göreceğiz Amerika'da. Yani burada dediğim gibi makul ölçüde bir toparlanma diyebilecek şekilde bir yani beklentinin bir üzerinde bir sonuç ya da beklentiyi karşılayan bir sonuç gelirse yani ben bunun dolar endeksi tarafında yukarı yönlü e, işaret etmeye devam edeceğini açıkçası düşünüyorum. Tabii diğer nedenler de var. Onlar hala devam ediyor ve bence edecek de bir sürede. Öyle gözüküyor şu aşamadan itibaren. E, bunlar da dolara talep yaratacak unsurlar gibi gözüküyor. Yani burada on yıllık faizlere de bakmak lazım A B D'nin. E, işte bir elli yedileri test etti. Şimdi geri geldi biraz ama ben bu hareketin tekrardan yukarı yönlü olabileceğini düşünüyorum. O açıdan ben dolar endeksinin yukarı hareketi sanki biraz daha ön planda kalacakmış gibi hissiyata sahibim şu aşamada.
Eylül ayı borsalar için iyi geçmemiş. S and P'de yüzde dört nokta sekizlik kayıp var. Dow'da yüzde dört nokta üç, DAX yüzde üç nokta altı değer kaybetmiş. Ekim nasıl geçecek? Borsa İstanbul'da da aynı durum söz konusu. Yani borsalar Eylül ayı için değer kaybettikleri bir ay olarak not ettik. Şimdi ne oluyor? Yani borsalardaki bu düşüşleri küçük kısmi realizasyon olarak mı değerlendirelim? Yoksa bir rahatsızlığın şimdiden başlamış bir fiyatlaması mıdır? Borsalar için ne düşünüyorsunuz?
Şimdi mesela dün baktığımızda Amerikan endekslerinde çok yani ciddi düşüşler meydana geldi. Ee, yani aslında yani program başından beri ortaya koyduğumuz tüm yorumlar e, yani bu düşüşlerin nedenleri aslında. Yani e, hem işte Fed'in atacağı adımlar, e, hem işte global büyümedeki endişelerin artış göstermesi, dünyaya saçılan güçlü likitte bolluğunun yavaş yavaş e, emilmeye başlanacak olmasının verdiği işaretler e, diyelim.
Enerji konusunda bahsettiğimiz yorumlar, işte bunun yarattığı işte ekonomik endişeler e, doğal olarak e, faizlerin de yükselmesiyle birlikte bakıldığında, yani Fed'in atması beklenen adımla birlikte yani bakıldığında yani yavaş yavaş elde hisse tutmanın maliyetini de yükseltmeye başladı. Yani aslında e, bir yükseliş, endekslerdeki yükseliş kısa vadeli bir yükseliş değil. Yani özellikle geçen senenin, yani iki bin yirminin işte Nisan aylarından itibaren başlayan, o diplerden başlayan toparlanma e, ciddi boyutta bir yükselişe işaret etti ve e, o bir yılın aşkın süredir e, hisseleri elinde bulunduranlar tabii ki doğal olarak ya bu gelişmeleri e, bir yani elden çıkartma fırsatı olarak bence artık değerlendirmeye başlar gibi geliyor bana. E, en baştaki neden burada zaten şu, yani demin de bahsettiğim gibi o güçlü likidite destekleri zaten belli başlıları zaten azaltılmaya başlandı. Hani varlık alımı azaltılması da başladıktan sonra ki bu, bu adımı atacaklar bence. Evet, varlık alımları devam edecek ama pandemi kaynaklı olarak başlatılan varlık alımları özellikle azaltılmaya başlanacak. Bu bir nevi de aslında o güçlü likidite desteklerin azalmaya başlaması demek. Demin de bahsettiğim gibi yani faiz artırım ihtimalleri de artık biraz masada olmaya başladı. Yani ucundan da olsa onu görmeye başladık aslında. Yani enflasyon zaten kontrolden çıkmaya devam ederse bu şekilde e, faiz artırım seçenekleri daha fazla e, masada görmeye başlarız diye düşünüyorum ben. Yani bu etkilerle e, yani o o bir yıllıktan bir yıldan uzun süredir o süren o yükseliş e, periyodunun yani yavaş yavaş artık sonuna geldiğimiz, yani yükseliş trendinin, yani yeniden bir uzun soluklu bir yükseliş trendinin yani ben olmasını çok fazla artık beklemediğimi söyleyebilirim. Yani zaten bunu e, görebiliyoruz. Mesela A B D vadelerinde görüyoruz. Mesela demin bahsettiğim gibi endeksler tarafında satışları son zamanlarda görmeye başladık ve yavaş yavaş e, bazı hareketli ortalamalarında altına inmeye de e, başladı. Onun altında kalmaya başladılar. Yani o açıdan ben yani biraz daha yavaş yavaş e, düzeltmelerin, yani eldeki tutulan hisselerin elden çıkarılması gibi süreçlerin e, biraz da ön planda kalacağını. Ama şunu da düşünüyorum aslında. Böyle bir anda hani o salgının başladığı zamanda yaşanan o ciddi sert çöküş hareketlerini de çok da fazla şu anda öngörmüyorum. Yani böyle yavaş yavaş zaman zaman toparlanmalarla geçecek ama genel eğilimde trendin yavaş yavaş aşağı olacağı bir sürece doğru girdiğimizi biraz hissediyorum. Yani yurt dışındaki fiyatlama sanki bu yönde gibi ben bu şekilde algılıyorum. Tabii ekstra bir gelişme olmayıp da yani yeniden varlık alımı azaltmasından vazgeçtik, yeniden güçlü desteklere ihtiyaç var gibi söylemler gelmediği müddetçe sanki yön yavaş yavaş trend yönünü aşağı çevirecekmiş gibi gözüküyor bana.
Barış Ürkün, teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi yayınlar.